Bin yemin olsun hüdaya, yok bu gönlümde yer vedaya. Özlemek dair sevdaya, ey Habibim, ey Muhammed, sana kavuşana dek süre.
Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere böyle iftar sofrasına yakışacak çok lezzetli böyle hurma, badem ve çikolatayla harika bir tarif ile geldim. Öncelikle şöyle hurmalarımı şu baş kısımlarını alıyorum ve ortadan baş kısımlarını aldık. Ortadan ikiye yarıyoruz. İçindeki çekirdeğini çıkartıyorum. Bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Hurmam da çok güzel gerçekten de. Şöyle baş kısmını aldım. Ortadan ikiye ayırdım ve çekirdeğini çıkardım. Yine aynı şekilde şöyle baş kısmını alıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum ve çekirdeğini çıkartıyorum. Şöyle hurmalarımızı ikiye ayırdık ve içerisine şu şekilde badem yerleştiriyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Şöyle iç kısmına badem yerleştiriyorum. Çikolatamızı ocağımızın üzerine alıp benmari usulü eritiyoruz. Çikolatamızı da benmari usulü olarak erittik. Şimdi içerisine hurmalarımızı şöyle içerisine çikolatamızı bandıralım. Çikolatamızı şöyle bir servis tabağımıza alıyorum.
Hurmalarımızı, çikolatamızı şöyle içine atıyorum. Çikolatamıza bandırıp tabağımıza alıyoruz. Hurmalarımızın bir kısmını da şöyle beyaz çikolataya batırıyorum. Ve tabağımızın içerisine alıyorum. Hurmalarımızı şöyle içerisine atıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde çikolataya buluyorum. Şöyle çikolatalı hurmaların üzerine beyaz çikolatamızı erittik. Şöyle üzerine beyaz çikolata ile zikzaklar çizerek üzerine şekillendiriyorum. Üst kısmını sizler dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Dilerseniz bunları da Antep fıstığı serpebilirsiniz. Şöyle böyle çikolata ve hurma harika bir uyum. Mutlaka sizler de bunu deneyin. Bu şekilde hurmalarımız da hazır. Bir kısmını çikolataya bulayıp üzerine benmari usulü beyaz çikolata eritip döktüm. Bir kısmını da beyaz çikolatayı bulayıp üzerine Antep fıstığıyla süsledim. Şimdi bunları bir saat dolaba kaldırıyorum. Çikolatamız donduktan sonra servis edebiliriz. Şöyle hurmalarımı da çikolataya bulayıp içerisine badem koyduk ve üzerinde en son beyaz çikolata ve Antep fıstığıyla süsledim. Şimdi sizlere iç kısmını da yakından göstermek istiyorum. Siz de mutlaka iftar sofralarınıza bu lezzetli tatlılardan yapın. Şöyle.
İçi de nefis böyle. Badem, hurma ve çikolata kesinlikle benim favorim. Sizler de mutlaka bu lezzeti deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, kenarda bildirim ziline basmayı unutmayın ki bir sonraki tariflerimden haberdar olabilmek için. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.